Bahçenin dört bir yanı, üzeri benek benek sarı, gri ve süt beyazı yosunlarla kaplı, yüksek taş duvarlarla çevriliydi. Doğuya bakan duvarda çakıl taşlarıyla kaplı, yola açılan koyu renk ahşaptan yapılmış devasa bir kapı vardı. Batıya bakan duvarın dışarıya açıldığı alansa daha küçüktü. Keskin dikenli iki çalılığın arasında üzeri çiziklerle dolu, yıkık dökük, kavisli, cam yeşili bir kapı vardı. Üzerindeki ferforje halka kapının kapalı kalmasını sağlayan sürgüyü kaldırmaya yarıyordu. Bu kapının ardında yaklaşık bir dönümlük bir çayır bulunuyordu. Bir tarafı bahçe duvarıyla, diğer tarafı dikenli tellerle, fındık ve kızılcık ağaçlarıyla çevrelenmişti. Çayırın öbür iki tarafında ahşap kazıklar ve çitler vardı. Çayırın neredeyse tam ortasında ise çok eski çağlardan kalma, kocaman görkemli bir ağaç vardı. Babası, Joseph'ı yeni taşındıkları muhteşem evlerinin ve topraklarının etrafında bir geziye çıkarmıştı. Gururla ağacı işaret etti oğluna. Joseph'ın babası, duygularını kolay kolay belli eden adamlardan değildi. Aslında bütün tutkusunu işine yöneltmiş görünüyordu. Joseph tam olarak anlamasa da bunun parayla, para kazanmakla ilgili olduğunu biliyordu. Ancak ağacı gösterirken babasının daha önce hiç görmediği bir biçimde duygusallaştığını fark etmişti. Garip ama sevecen bir şekilde kolunu Joseph'ın omzuna attı ve "Bu ağacı görüyor musun evlat? Şu ihtiyar kara ağacı. Gerçek bir dev. Muhteşem değil mi? Neresinden baksan en az yüz yaşındadır. Neler görmüştür neler. Değil mi?" dedi. Joseph bu yaşlı ağacın gerçekten de muhteşem göründüğünü kabul etmek zorundaydı. Çayırın ortasında tek başına duruyordu. Bu haliyle çayırlarda koşturan ya da hayvanat bahçesindeki kafeslerden birine kapatılmış ama asla tam olarak evcilleştirilememiş bir hayvanı andırıyordu. "Sana bir hediye aldım," dedi babası Joseph'a. "Umarım hoşuna gider." Sonra Joseph'a küçük mavi bir kutu uzattı. Kutuyu açtığında içinde parıldayan altın bir cep saati buldu. "Bu gerçekten benim için mi? Teşekkür ederim baba." "Hadi," dedi babası gülümseyerek. "Taksana. Ama Tanrı aşkına sakın kaybetme. Çok para verdim." Babasının da yardımıyla Joseph saatin zincirini pardösüsünün iliklerinden birinden geçirmeyi başardı ve saati cebine koyunca kaburgalarının değdiğini duyumsadı memnuniyetle. Joseph'ın babası ertesi gün Londra'ya gitti. Şehir merkezine çok yakın bir yerde kalıyor ve zamanının çoğunu orada geçiriyordu. Eve ancak hafta sonları dönebiliyordu. Joseph babası şehirdeyken okulda olduğu için bu durumdan pek etkilenmiyordu. Ama okuldayken anne babasını özlüyordu yine de. Yolun sonunda babasıyla vedalaşıp ona el sallarken kendini genelde gözyaşlarını tutmak için aşırı bir çaba harcarken buluyor ve bundan utanıyordu. "Hadi," dedi annesi oğlunun gözlerindeki hüznün farkına vararak. "Jess'i yürüyüşe çıkaralım." Böylece Joseph, annesi ve ailenin Spaniel cinsi köpeği Jess, bahçe kapısından geçip dışarıya adım atarak çayırın karşısına doğru ilerlediler. Aşağıda ortak kullanıma açık toprakların karşısındaki patikaya çıkan yola, içinde meşe, kayın ve kestane ağaçlarının olduğu çok güzel bir ormanın içine uzanan patikaya vardı.
Çayırdaki çimlerin biçilmesi gerekiyordu. Otlar uzamış ve sararmıştı. Cırcır böcekleri ötüp duruyordu ve her yerde kan kırmızısı gelincikler bitmişti. Hepsinin ötesinde ise bütün haşmetiyle kara ağaç duruyordu. Jess koşup sık sık yaptığı gibi patikayı koklamaya koyuldu. Ama bugün ağaç özellikle dikkatini çekmek ister gibi görünüyordu. Joseph ağacın gövdesinde mağaraya benzer bir kovuk olduğunu ilk kez fark ediyordu. Köpeğin ilgisini çeken de bu olmalıydı. Jess havayı kokladı ve temkinli adımlarla usul usul oyuğa yaklaştı. Başını içeriye soktu. Duyduğu her sesle kulakları biraz daha dikildi ve sonra ensesine doğru yattı. Joseph köpeğin homurtularını duyabiliyordu. Hayvan nefes alırken mırıltılı sesler çıkarmaya başladı. Jess koşa koşa ilerlemeye devam ederken Joseph ile annesi gülmekten kendilerini alamadı. Köpeğin kulakları yeniden dikildi ve başını çevirdi. İçeriden gelen bir ses duymuş gibiydi. Bir adım öne çıktı ve kovuğa doğru eğilip bir süreliğine öylece kaldı. Birden acayip bir inilti koyverdi. Öyle ki neredeyse paniğe kapılmış bir insanın çığlığını andırıyordu. O kadar ürkütücüydü ki Joseph ile annesi ister istemez bir adım geriledi. Jess sersemlemiş bir halde ağaçtan uzaklaştı ve sonra bir canavar tarafından kovalanıyormuş gibi çayırın karşı tarafına doğru koşmaya başladı. Bahçe kapısına vardığında bir türlü içeriye giremedi. Çünkü kapı çok ağırdı ve dışarıya doğru açılıyordu. İnleyip uluyarak kapıyı tırmalamaya koyuldu. Ahşabı çizik içinde bıraktı. Bu da işe yaramayınca toprağın altından kaçmak için şaşırtıcı bir hızla tünel kazmaya girişti. Joseph, Jess'in ismini seslenerek geri döndü. Köpeğe ulaşıp onu sakinleştirmeye çalıştığı sırada hayvan gözlerini kocaman açarak Joseph'a baktı ve sonra onu ısırdı. Jess küçük bir yavruyken bile Joseph'u bir kez olsun ısırmamıştı. Joseph köpeğe baktığında onun kendisini zar zor tanıdığını fark etti. Önüne geçilemez kaçma dürtüsünün dışında zihninde hiçbir şeye yer kalmamıştı sanki. Joseph kapıyı açınca Jess aniden fırladı. Çakılların üzerinden kayarak geçti ve yolun aşağısına doğru uzaklaştı. Her şey yolunda Joey, dedi annesi. Merak etme, geri dönecektir. Ama Jess geri dönmedi. Joseph en son ağladığından bu yana çok uzun zaman geçmişti. Ama şimdi Jess için ağlıyordu. Okul tatil olunca eve dönüp onunla oynamak için sabırsızlanırdı hep. En çok bunu beklerdi. Annesi köpeğin sağ salim eve döneceğine dair umutlarını kaybetmemeleri gerektiğini söylüyordu. Yerel gazeteye Jess'i bulanlara ödül vaat eden bir ilan bile vermişlerdi. Ama hiçbir gelişme olmadı. Joseph'ın babası bir hafta sonra Londra'dan döndü ve oğlunu çayırda yürüyüşe çıkardı.
Ona Jess'in belki de hiç dönmeyeceğini, böyle olursa başka bir köpek alacaklarını söyledi. Ama Joseph başka bir köpeği değil Jess'i istiyordu. Joseph'ın babası yere çömelerek ağacın oyuğuna baktı ve elini içeriye uzattı. "Hayır," dedi Joseph istediğinden daha ısrarcı bir tonda. Babası hemen elini geri çekti. "Ne oldu?" diye sordu. "Orada fare falan olabilir," dedi Joseph. Babasının elini oyuktan içeriye uzattığını gördüğünde neden paniğe kapıldığını kendi de bilmiyordu. Ama babası kıkırdayarak ellerini saçlarının arasında gezdirdikten sonra bahçıvana, Bay Farlow'a oraya biraz zehir koymasını söyledi. Joseph'ın babası her zamanki gibi Londra'ya döndü ve Joseph annesi onu dışarıya kovalayana dek evde huysuzlanıp durdu. Sonunda kendini yine çayırda ağacın önünde dikilirken buldu. Daha önce aklına bile gelmemişti ama birden ağaca tırmanma arzusuna kapıldı ve bu arzuya daha fazla karşı koyamayacağını fark etti. Joseph nereden başlayacağını hesaplamaya çalışıyordu ki ağacın üzerinde yazan bir şey dikkatini çekti. Sakın tırmanma sözleri ağacın kabuğuna acemice kazınmıştı. Ama uzun yıllar önce yazılmış olmalıydı. Çünkü sözcüklerin ağaçta açtığı yaraların etrafı çoktan kapanmaya başlamıştı ve ağacın bir fili andıran gövdesindeki eski yara izleri gibi görünüyorlardı. Ne kadar ilginç olursa olsun bu keşif Joseph'u fazla duraksatmadı. Bu uyarı onun için geçerli olamazdı. Bunu yazan ve bu kişinin yazıyı okumasını umduğu kişi çok uzun bir zaman önce ölüp gitmiş olmalıydı ne de olsa. Kısa bir süre sonra Joseph tutunacağı ilk dalı kavramıştı. Ama sonra arkalardan gelen bir ses yerinden sıçramasına sebep oldu. "Senin yerinde olsam bunu yapmazdım." Bu ses Bay Farlow'a aitti. "Orada yazan uyarıyı dikkate al." "Efendim," dedi Joseph. "Yazıyı okuduğunu biliyorum evlat," dedi bahçıvan. "Seni gördüm. Dikkat et." "Korkmuyorum," dedi Joseph. "Şimdiye kadar yüzlerce ağaca çıktım ben." "Ama buna çıkmadın. Kara ağaçlar için ne derler bilirsin değil mi delikanlı," dedi yaşlı adam. Yüzünde buruk bir gülümsemeyle. "Kara ağaçlar insanoğlundan nefret ederler ve beklerler. Yani uzak dur." Joseph arkasını döndü ve ağır ağır evin yolunu tuttu. Annesinin tüm ısrarlarına rağmen onu üzen şeyin ne olduğuna dair hiçbir ipucu vermeyerek saatlerce surat asıp durdu. O gece odasının penceresinden kara ağacı izledi. Ağacın sallanan dalları aslan yelesini andırıyordu. Çivit mavisi gecenin içinde simsiyah, rüzgara karşı kükreyen bir aslan. Joseph o aptal ihtiyara gösterecekti. Ertesi sabah kahvaltı sofrasında annesine oldukça masum görünen bir sürü soru sorduktan sonra Bay Farlow'un perşembe günleri çalışmadığını öğrendi. Perşembeye daha iki gün vardı ve Joseph, Bay Farlow'un izin gününün gelmesini Noel ile yaş gününü aynı anda kutlayacakmış gibi sabırsızlıkla bekledi. Heyecanı kendisini bile şaşırtıyordu. Ama başka bir seçeneği de yoktu sanki.
Perşembe öğleden sonra kimselere görünmeden evden sıvıştı ve var gücüyle kara ağaca kadar koştu. Ağacın gölgesinde durduğunda nefes nefese kalmıştı. Soluklandı. Üzerinde yükselen dalları inceledikten sonra tırmanmak için hazırlık yapmaya koyuldu. Kısa süre sonra bu ağaca tırmanmanın beklediğinden daha zor olacağını keşfetti. Ama bu zorluk işi bir maceraya dönüştürüyordu. Ayağını koyacağı yeri ıskaladı ve kaydı. Dizi ağaç kabuğunun kırçıllarına sürtündü. Az daha düşüyordu. Ama hissettiği acıyı kendini tırmanma işine bütün kalbiyle adamış olduğunun bir göstergesi olarak yorumladı. Yerden yaklaşık on metre yükseklikteki dala çıktığında daha fazla devam edemeyeceğini anladı. Üstteki dala uzanmaya çalıştı. Ancak aşağıya baktığında cesaretini kaybedip ilerlemekten vazgeçti. Yeni saatini çıkarıp baktı. Geç olmuştu. Joseph gönülsüzce aşağıya inerken tırmandığı dalların sırasını aklında tutmaya çalıştı. Haftaya perşembe aynı dallara basarak tekrar tırmanmayı deneyecekti. Sonunda birkaç metre yükseklikten kendini aşağıya bıraktı ve toprağa yumuşak bir iniş yaptı. Yere düşer düşmez düşüşünün yankısını duyduğuna dair çok güçlü bir izlenime kapıldı. Toprak altındaki bir şey tarafından eğilip bükülmüştü sanki. Ağacın kovuğu her zamankinden daha karanlık ve gizemli görünüyordu şimdi. Joseph çekine çekine iki adım öne çıkarak kovuğa doğru eğildi. Ama daha fazla yaklaşmaya cesaret edemedi. Çayırın karşı ucuna doğru kaygısız adımlarla yürüdü. Ama Joseph'ın umursamazlığı tamamen sahteydi. Gerçekte koşup uzaklaşma isteğini bastırmaya çalışıyordu. Duvardaki kapıya varmak üzereyken aniden arkasını döndü. Orada tam arkasında dikilen bir şey göreceğinden hemen hemen emindi. Ama ağaçtan başka hiçbir şey yoktu ortalıkta. Ertesi hafta Perşembe günü Joseph'ın annesi sulu boya dersindeki kadınları kahve içmeye davet etti. Tabii Joseph hepsini karşılamak, selamlamak ve bu süre içinde devamlı gülümsemek zorunda kaldı. Sorguya çekilip mıncıklandıktan sonra sonunda evden kaçabildi. Dışarıda kasvetli, kapalı bir hava vardı. Ama pamuk gibi bulutlar çok yüksekte görünüyordu. Yani yağmur filan yağmayacaktı. Joseph aklına koyduğunu yapmak üzere ağaca doğru ilerlerken çayırda hareket eden tek canlı oymuş gibi görünüyordu. Joseph kovuğu görmezden gelip hemen tırmanma işine koyuldu. Geçen hafta o kadar uğraşıp ulaştığı yüksekliğe bu kez hemen ulaşınca bu işin ne kadar kolay olduğunu görüp şaşırdı. Geçen hafta ulaştığı en yüksek dala bir işaret koymuştu. Oraya vardığında dalın üzerine ata biner gibi oturdu ve halinden memnun bir şekilde etrafa bakınarak bir sonraki adım için ayak izleri ya da başka işaretler bulmaya çalıştı. Saatine baktı. Daha sabahın on biriydi. Bol bol zamanı vardı. Bir anda gözüne bir yazı takıldı. Orada oturduğu dalın çatallandığı yerin hizasında ağacın gövdesine kazınmış sözcükler gördü. Sakın tırmanma.
Ağacın dibindeki yazının tıpatıp aynısıydı bu. Kabuğa aynı yöntemle kazındığı anlaşılıyordu. Ama bu seferki yeni kazınmış gibi duruyordu. Joseph gözünü sözcüklere dikti ve birden izlendiği hissine kapıldı. Etrafına, çayırın karşı tarafına bakındı. Ama orada kimse yoktu. Bay Farlow'un işi olmalıydı bu. Joseph bundan emindi. Yaşlı adam ağaca tırmanmaması için uyarmıştı onu ne de olsa. Ama Joseph için ne kadar kolay olursa olsun bahçıvanın bu yaşta bu kadar yükseğe tırmanması mümkün müydü? Joseph kendi kendine güldü. Tabii ya. İhtiyarın tırmanmasına gerek yoktu. Onun merdiveni vardı. Joseph geçen hafta onu merdivenin üzerinde bahçe duvarındaki sarmaşıkları budarken görmüştü. Birden öfkelendi. O ihtiyar kim oluyordu da kendisine neyi yapıp neyi yapmaması gerektiğini söyleyebiliyordu? Ona neydi ki bundan? Bu topraklar ona değil, Joseph'a aitti. En azından Joseph'ın anne babasına aitti. Ve sonuçta bu da aynı şey sayılırdı. Ağacın gövdesine kazınmış sözler, Joseph'ı caydıracağı yerde onun cesaretini toplayıp amacına ulaşmak için daha fazla çaba göstermesine sebep oldu. Joseph harflerin yazılışına baktı ve kendini beğenmiş bir halde gülümsedi. Ahmak yaşlı adam yazı yazmayı bile doğru dürüst beceremiyordu. Dört yaşındayken bile onun yaptığı işin daha iyisini yapardı. Bu harfleri kazımak için ne kullanmıştı acaba? Joseph, ihtiyarın kemerindeki kılıfta sakladığı çakıyı görmüş ve hayran kalmıştı. Ama bu sözcükler bıçakla kazınmış gibi görünmüyordu. Eğri büğrü ve pürüzlü oluşlarına bakılırsa daha çok tırnakla ya da kancayla kazınmış gibiydiler. Joseph sözcüklere dokundu ve harfleri parmak uçlarında hissetti. İhtiyar her ne kullandıysa bu çok keskin bir alet olmalıydı. Çünkü ağacın gövdesi taş gibi sert olmasına rağmen çizikler çok derindi. Joseph üzerinde oturduğu dala çömelebilse ayakta durmasını sağlayacak ve tırmanmaya devam etmesine yardımcı olacak bir başka dala uzanmayı başarabileceğini düşündü. Bu oldukça riskli bir hareketti. Çünkü oldukça yüksekteydi. Eğer düşecek olursa sadece kırık bir kolla kurtulabileceğini hiç sanmıyordu. Joseph dalın üzerinde doğrulmaya başardı. Uzandığı takdirde daha yukarılardaki küçük dala tutunup kendini çekerek güvenli bir biçimde ayakta durabileceği kesindi. Joseph'ın izleyeceği yol bundan sonra yukarıya doğru dümdüz uzanıyor gibi görünüyordu ve maymunların yaptığı gibi kendini daldan dala atarak bir sonraki adımının ne olacağını düşünmek için bile durup dinlenmeden tepeye doğru tırmanmaya başladı. Çok kısa süre sonra ağacın zirvesindeki bir sepet ya da karga yuvası şeklinde kümelenmiş son dal öbeğinin yanına çekip oturmaya başardı. Joseph zafer naraları atarak manzarayı seyretmeye koyuldu. Çayırın karşı tarafında çatısı kiremitlerle kaplı evlerine tepeden bakıyordu şimdi. Yüzünü batıya döndüğünde çitlerin ötesindeki tarlaları ve ormanları görebiliyordu. Oturduğu yerden her zamanki tümsek ve çukurların terk edilmiş metruk bir köy manzarası izlenimi verdiğini fark etti.
Buradaki binalar çoktan yıkılmıştı. Ama toprak ve ot örtüsünün içinde bıraktıkları hayaletvari izler hala duruyordu. Çayırın üzerinde bir takım işaretler olduğunu fark etmişti. Çayırın orasında burasında yuvarlak işaretler vardı. Ve daha da garibi bunların hepsinin doğrudan ağaca giden eski bir patikanın kalıntıları gibi görünmesiydi. Derken Joseph'ın yanından bir karga sürüsü geçti. Kuşlarla aynı seviyede olduğunu fark edip büyülendi. Sürü uçup giderken aşağıya baktı ve daha önce hiç fark etmediği bir şey çekti dikkatini. Üzerinde oturduğu ağaç bir zamanlar daha da uzunmuş gibi görünen sivri, aşınmış köklerine dek solarak altında kuruyup gitmekteydi. Ve ağacın bu en yüksek tepesinde ağaç kabuğunun içine gömülmüş düzinelerce küçük metal cisim vardı. Joseph ayağa kalktı. Merakı bu muazzam yükseklik karşısında kolaylıkla kapılabileceği korkuya baskın çıkmıştı. Önünde duran gizli defineye gözlerini dikip hayretle baktı. Kabuğun içine gömülmüş metal şeyler altın ve gümüştendi. Gövdenin içine gömülmek için zorlandıklarından şekilleri bozulmuş bilezikler, altın paralar, yüzükler, kolyeler, broşlar ve tokalardan sarkan süsler vardı burada. Bu mücevherlerin hepsinin olmasa bile birçoğunun antika olduğunu ve epey para edeceğini Joseph bile anlayabiliyordu. Joseph'ın gözüne altın bir broş takıldı. Uzanıp broşu yakaladı ve hafifçe çektirdi. Az da olsa yerinden oynatmayı başarmıştı. Kesinlikle çok güçlü bir şey tarafından buraya gömülmüş olmalıydı. Ama biraz uğraşılırsa yerinden çıkacak gibi görünüyordu. Joseph mücevheri gevşetmeye koyulduğu sırada ağacın dibinden geldiğini sandığı bir ses duyup durdu. Yerle onun arasında bir sürü dal vardı ve dalların arasından seçilen ufak çim öbekleri dışında hiçbir şey göremiyordu. Seslenmeyi düşündü ama yerini belli etmeyi de istemiyordu. Annesine yakalanırsa çenesinden asla kurtulamazdı. Joseph aşağıdakileri göremiyorsa onlar da Joseph'ı göremiyor demekti. Böylece mücevheri gevşetme işine devam etti. Birkaç saniye sonra broş ellerinin arasındaydı. Artık şüpheye yer yoktu. Joseph alçak sesli bir mırıltı duyduğundan emindi. Sanki bir hayvan ağacın dibinde inliyordu. Ama Joseph bu civarda hiç hayvan görmemişti. Sonra aklına geldi. Jess olabilirdi bu. Belki de çok kötü bir biçimde yaralanmıştı ve son gücünü kendisini eve götürsün diye Joseph'a seslenmek için harcıyordu. "Jess" diye bağırdı Joseph. "Sen misin kızım?" Ama bu Jess değildi. Bu ses her kimden geliyorsa çoktan yukarıya tırmanmaya başlamıştı bile. Joseph bir şeyin ağaç kabuğuna çarpıp kendini yukarı çektiğini duyabiliyordu. Bu ses bir askerin kancalar yardımıyla ağaca tırmanmasına benziyordu. O şey yukarıya, kendisine doğru yaklaşırken altındaki dalların sallanmaya başladığını görünce tüyleri diken diken oldu. Bay Farlow'un onu korkutmaya çalıştığını düşündü. Bu cılız umuda tutunmaya çalıştıysa da o şey görüş alanına girmişti artık.
Gitgide daha hızlı tırmanarak kendisine doğru yaklaşan şeyin siyah gölgesini görüyordu sadece ve bundan başka hiçbir şey seçemiyordu. Daha önce ağacın kabuğunu kazımış olan yaratığa ait olduğunu tahmin ettiği dev, kavisli pençeler hariç. Joseph'ın çığlığı çayırın karşı tarafında yankılandı. Bahçe duvarını, sonra da evin duvarını, en sonunda da annesinin kahve davetindeki gevezeliklerini delip geçti. Annesi içgüdüsel bir biçimde çayırın karşı tarafına doğru koşmaya başladı. Arkadaşları da onu izledi. Joseph'ın cesedini ağacın dibinde buldular. Düşerken üzerinde oturduğu dalı da beraberinde götürmüştü. Joseph'ın bacaklarında ve sırtında çok sayıda derin çizik vardı. Bunların düşme sonucu oluştuğu varsayıldı. Tuhaf bir biçimde o çok değerli cep saati de kayıptı. Ağaç baştan sona arandıysa da saatin izine rastlanmadı. "Kara ağaç dallarını düşürmeden önce kimseyi uyarmaz," dedi kötü haberi duyan Bay Farlow başını sallayarak. "Çocuğu tırmanmaması için uyarmıştım." Ama Joseph'ın babası oğlunun ölümünden sorumlu tuttuğu ağaçtan intikam almaya kararlıydı ve Bay Farlow'a ağacı kesecek birilerini bulup getirmesini söyledi. Yaşlı adam buna karşı çıktı. "Bunu benden istemeyin efendim," dedi. "Yerinizde olsam o ağacı rahat bırakırdım." Yaşlı adamın sözleri tartışmaya son noktayı koyar gibiydi. Ağacı kesmesi için kimse çağrılmadı. Bunun yerine emlakçılar arandı ve ev bir kez daha satışa çıkarıldı. Ev satılmadan önce taşındılar. Joseph'ın annesi o evde uyuyamıyor, dev ağacın hışırtıları sinirlerini bozuyordu. Yeni bir alıcı bulunana dek toprakla ilgilenmesi için Bay Farlow'un evde kalmasına karar verildi. Ağacın tepesinde yaşlı gövdesinin en yüksek yerine gömülmüş bir saatin pürüzlü yüzeyinde yansıyan ışıklar görünüyordu ara sıra.